Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte kulüp arkadaşımla video çekeceğim. Eğer sizin de videomu çekmek istiyorsanız kulübüme gelin. Evet, aşamalı oynayacağız bu arada. Şimdi knockout oldu. Ben Colt'u seçeceğim. Colt'u seviyorum. Zeus da Drago'yu seçti yani arkadaşlar. Bir de kulübe gelerek abone oldum deyin. Ben de sizinle video çekeyim arkadaşlar. Ve şimdi rakipler sağlam çıktı. Evet şimdi. Nasıl yaptı ya? Tamam, Zeus birini öldürdü abi. Hadi. Tamam hadi. Hadi. Şimdi Dynamite'la Kit vs kaldı ama bence Kit alır ya. Ya kusura bakmayın ama gerçekten de Kit alacaktı zaten abimi. Ama bende kit yok ya. Kit olsa iyi. Oo, ucuz kurtulduk. Draco öldür onu. Tamam. Tamam. Abi hadi helal lan size. Helal abi. Tamam şimdilik çok iyiyiz bu arada. Onu at sen. Tamam saldı zaten abi. Saldı. Ya da oyundan çıktı bilmiyorum. Şimdi ben bu sefer ölmeyeceğim abi. Bu sefer ölüyorum her zaman. Bu sefer saklanacağım şuralarda. Bir dakika, kitin olduğu yere girmek istemiyorum çok fazla. Oha, birini öldürdüm. Tamam. Şimdi işler iyi gidiyor. O değil de şimdi kit kaldı. Kit sorun. Aha, şimdi o kaçıyor ki. Atlayacak, atlayacak abi, atlayacak ya. Neyse. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, maalesef yenildik. Ama daha iki turda oynayacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi girdik. Savaş topu çıksın arkadaşlar ya. Ben savaş topu severim ama soygun hiç çıkmasın. Soygundan nefret ediyorum. Savaş topu çıktı. Severim savaş topu. Meg alacağım. Ha, Draco alacağım, Draco. Evet, bazı da aldılar. Bazı da iyi bu arada. Yani iyi bir karakter. Ultisi de iyi. Sersemletiyor direkt. Hasarı da çok. Atacağım valla, dalacağım. Tamam. Atsın, sorun yok. Evet evet evet. Hayır. İşte şimdi sıkıntı. Sıkıntı. Abi, abi. Prime'a. Hadi lan oğlum, öldürsene. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, iki dakika çıkmak zorunda kaldım, kusura bakmayın. Hadi. Çok iyi. İyiyiz. Arkadaşım da iyi oynuyor bu arada. Evet şimdi. Hadi. Yes. Bu kadar arkadaşlar, bitti şimdi. Kulübümüz bu arkadaşlar. Lajülüp. Evet arkadaşlar, bu son savaşımız. Son turumuz yani. Bundan da bir ödül avı çıksa iyi olur yani. Ben seviyorum ödül avı. Yine savaş topu. Ben Draco ile kötüydüm arkadaşlar, gördünüz. Bakayım. Baz mı alsam acaba? Kararsız kaldım. Rico alacağım ya. Rico ile iyiyim aslında bu arada. VS'lerde falan iyiyim Rico ile. Yani şimdi girdik.
Oo, rakipler bayağı sağlam çıktı. Tabii biz de sağlamız ama onlar da hiç fena değil bu arada. Abi şu an tek çare El Primo ya. Evet. Ya bence top El Primo'da kalsın, zaten yakıncı ya, kötü hani. Yakıncı olmasa tamam diyeceğim de. Ama savaş topunda bence yakıncı karakterler olmaz ya. Yedik. Şimdi ben bu kadar. Evet biz de yani şimdi şuradan ödülümüzü alalım arkadaşlar. Gizemli. Bunu sizinle birlikte açıyorum. Açtım. Evet. Barley'in aksesuarı çıktı. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.